Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen hediyeleri açacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Gönderdiğiniz hediyeler için hepinizden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Birinci hediyemiz Miniş'ten arkadaşlar. Yeşil kutu göndermiş. Çok teşekkür ederim. İkinci kutumuz Melisa YouTuber'dan arkadaşlar. Ve o da yeşil kutu göndermiş. Ve kimden? Ponçik'ten arkadaşlar üçüncü kutumuz. Çok teşekkür ederim. Dördüncü kutumuz Blue Bufter'dan arkadaşlar. Beşinci kutumuz galiba Ece Oyunda'dan arkadaşlar. Teşekkür ederim. Altıncı kutumuz Nisa'dan. Bu Nisa değil, benim kardeşim Nisa. Bakalım Ecrin Oyunda'dan arkadaşlar. Yedinci kutumuz. Sekizinci kutumuz yine Nisa'dan arkadaşlar. Benim kardeşim değil tabii ki. Nisa'dan. 8, 9. kutumuz Mira'dan arkadaşlar. 10. kutumuz Larisa'dan arkadaşlar. Teşekkür ederim. 11. kutu galiba Queen Lisa'dan arkadaşlar. Adını bilmediğim değişik garip bir isim arkadaşımızdan. 12 mi? <laughs> Queen'den arkadaşlar. Eylül'den. Sonra Ponçik'ten arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hediyeler için arkadaşlar. PKXD Queen Ella. Teşekkür ederim. Bu arada Lisa YouTuber'dan tekrar. Bu arada arkadaşlar videodan önce, yani çok önce arkadaşlar Paskalya güncellemesi geldiğinde ben bir sürü kutu açmıştım. Onlar videoya çıkamadı arkadaşlar. Ama onlar için de teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Gönderdiğiniz hediyeler için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.